Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Güler. Bugün sizlerle beraber güzel bir şirketi e, analiz edeceğiz dostlar. Biliyorsunuz ki e, bir önceki videomda endeks hakkında konuştuk. Ondan önceki videomda potansiyel şirketler hakkında konuştuk ve Instagram üzerinden çok güzel mesajlar aldım. E, hepsine tek tek cevap veremesem de buradan e, mesaj atan herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. İşte hocam sayenizde kazandık, çok teşekkür ederiz. E, Allah razı olsun gibi mesajlar. Arkadaşlar estağfurullah, tabii ki de sayemde olan hiçbir şey yok. Biz e, sadece e, aracı olmuşuz diyelim, yani karşınıza çıkmışım. Ne güzel, ben de çok sevindim böyle bir duruma. Biliyorsunuz sosyal medya algoritması tamamen beğeni yoruma e, dayalı bir şey. Yani ne kadar beğeni yorum varsa e, a kitle bunu beğenmiş, ben öne çıkarayım diyor ve öne çıkarıyor. O yüzden diyorum ki dostlar, videoyu olabildiğince fazla beğenin ki daha fazla dostumuza ulaşalım, herkes faydalansın. Çünkü biliyorsunuz biz işimizi elimizden geldiğince doğru ve e, dürüst, hatasız bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bugün de çok güzel bir şirketi analiz edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sepet portföy deyince ilk aklımıza gelen sektör holding oluyor. Neden? Çünkü holdingi aldığınız zaman aslında başlı başına bir sepet oluşturmuş oluyorsunuz. Holdingin altında biliyorsunuz genelde farklı sektörler var. Mesela e, herhangi bir e, şirkette mesela Alarko sadece bir iş yapmıyor değil mi? Birden fazla iş yapıyor ve e, birden fazla işten kar elde ediyor. Böylece holding deyince daha güvenilir bir şirket de diyebiliriz. O yüzden portföyü sigortalamak adına bir holding her zaman şarttır. E, binlerce binlerce çok abartı olur. beş on tane, on on beş tane holding var diyelim arkadaşlar piyasamızda. Onlardan bir tanesini seçtim ve bugün sizlerle onu analiz edeceğiz. Benim en çok dikkatimi çeken arkadaşlar buradaki grafiklerin hepsinin çok e, güzel olması. Yani genelde bir ya da iki tanesinin hep bozuk olduğunu görürüz. Ha bu da iyi olsa daha iyi olurdu deriz ama e, G L Y O'da hiç öyle bir şey demeyeceğiz. Brüt kar marjı en zirvede, FAVÖK marjı en zirvede, net kar marjı en zirvede, cari oranı çok güzel bir seviyeye gelmiş. Kaldıraç oranı da gitgide düşmüş, öz kaynak karlılığı da artışa e, yönelmiş. Gayet güzel. Şimdi çarpanlarına bakalım. F K'sı dört buçuk, e, fiyat kazanç oranı yani gayet güzel arkadaşlar. E, genel pardon genel holdinglere bakacak olursanız arkadaşlar yani dört dört buçuk F K gerçekten çok kalmadı artık. F K'lar yükseldi. P D D bir otuz beş tabii ki de daha düşük olabilirdi. Çünkü öbür holdinglerin de ortalama zaten bir, bir otuz beş, e, civarında gelip gidiyor.
Şimdi biz bilançomuza gelelim. Bilançomuzu e, ilk yıllık bazda değerlendirmek istiyorum arkadaşlar sizlerle. Nakit ve nakit benzerlerinden başlıyoruz. Bir senedeki artışına e, bakalım. Yaklaşık yüzde otuz beş, yüzde kırk civarı bir senede bir artış göstermiş. E, gayet güzel bir oran. Finansal yatırımlarına baktığımızda bir senede yüzde on kadar artmış. E, gayet güzel. Ticari alacakları düşmüş. E, güzel. Bence düşmesi olumlu bir şey, olumsuz değil. Finans sektöründen alacaklar. E, zaten bunlar çok önemli değil arkadaşlar. Biz esas kitlendiğimiz noktalara bakalım. Stoklar bir senede aynı kalmış. Ee, güzel. Tabii ki de artması bizim için daha güzeldi ama çok artması da güzel değil biliyorsunuz. Çünkü bunların da yüksek maliyetleri olduğu için bu sefer de şirkete zarar verir. Yani şu anki tabloda her şey yerli yerinde diyebilirim. Peşin ödenmiş giderler. Diğer dönem varlıkları bir senede o da ne kadar artmış? Yüzde yüzde kırk, yüzde kırk beş civarı artmış arkadaşlar. Toplam dönem varlıkları bir senede aynı kalmış. Ee, şimdi evet baktığımızda tabii ki de artması bizim için çok daha iyi olur. Ama bizi toplam dönem varlıklarını tabii ki de kısa vadeli borçlarımızla karşılayacağız. Yani borçlarda bir artış olmadığı sürece bizim için bir sıkıntı yok. Ya bir miktar da olsa burada zaten arttığını görüyoruz. Yani yüzde üç, yüzde dört neyse artık. Şimdi duran varlıklara geldik. Diğer alacaklar kısmı, diğer alacaklar kısmı aynı kalmış. Öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlar yüzde on artmış bir senede. Güzel. Yatırım amaçlı gayrimenkuller. E, o da ne kadar artmış? yüzde yirmiden fazla artmış arkadaşlar. yüzde yirmi beş falan artmış. Maddi duran varlıklar bir senede aynı kalmış ama çeyreklik artışı gerçekten, e, gözüme çarptı. Bu yatırım amaçlı gayrimenkullerle aynı orantıda arttığını görebiliyoruz. Kullanım hakkı varlıkları bir senede aynı kalmış. Maddi olmayan duran varlıklar bir senede yüzde on artmış. Çok güzel. Çeyreklik bazda yüzde on dört artmış. Gayet güzel. Yani zaten esas patlamayı çeyreklikte yaptığını görüyoruz. Bu çeyrek bu kalemin düzeldiğini ve çok güzel bir artışa geçtiğini görüyoruz. Burası bence önemli bir noktaydı. Ondan sonra, e, esas toplam şeyine bakalım. Toplam varlıklarına, toplam duran varlıklarına ne kadar artmış? otuz ikiden otuz beşe çıkmış. yüzde on. Aynen. Tam olarak yüzde on artmış. Toplam varlıkları da yaklaşık yüzde on, yüzde dokuz, yüzde sekiz civarı artmış. Şimdi kısa vadeli yükümlülüklerine geldik. Finansal borçları. Finansal borcu aynı kalmış. E, ticari borcu aynı kalmış. Finans sektörü faaliyetlerinin borçları aynı kalmış. Kısacası bakalım toplam kısa vadeli yükümlülükler hatta bir miktar düşmüş. Dönem varlıkları da bir miktar artmıştı. Yani baktığım zaman bilançosunda hiçbir problem yok bu noktada. Bizi tehlikeye, riske atacak bir problem göremedim. Uzun vadeli yükümlülükler, finansal borçları bir senede, e, ne kadar artmış arkadaşlar? yüzde on iki, yüzde on üç civarı bir artış artmış evet, finansal borçları. E, güzel yani aman aman bir artış değil. Zaten bir miktar artması da gerekiyor.
Sonuçta uzun vadeli yükümlülükler bunlar arkadaşlar. Türev araçlar. E, türev araçları geçtik. Yani bu arkadaşlar işte önemli bir şey değil. Yani hani hissenin opsiyon, vadeli işlemler, e, forward gibi şeyler. Çok önemli şeyler değil. Ertelenmiş vergi yükümlülüğü. Ertelenmiş vergi yükümlülüğü düşmüş. Gayet güzel. Bir senede yarı yarıya düşmüş neredeyse. Toplam uzun vadeli yükümlülükler yüzde on artmış arkadaşlar. Hatta yüzde ondan az. E, toplam duran varlıklar da yüzde on artmıştı. Hiçbir problem yok. Yani şirket gerçekten çok istikrarlı bir bilanço getirmiş bize bence. E, hani bir risk yok. Riskin düştüğünü de görüyorum. Hatta çeyreklikte baktığımızda. Öz kaynaklar, ana ortaklığa ait öz kaynakların artışına bakalım. yüzde yirmi artmış. E, gayet güzel ve çeyreklikte çok güzel bir patlama, yüzde elli. E, baya baya iyi. Hiçbir çeyreklikte böyle artmamış görüyorsunuz bir senenin içinde. Diyorum ya, bu çeyrekte bazı önemli kalemler çok güzel bir e, patlama, yükselme e, gerçekleştirmiş. Bu önemliydi bence. Toplam net dönem kar zararı gayet güzel, bir senede iki kat diyebiliriz. Çeyreklikte yine büyük bir patlama. Ya bu kalemler önemli ve e, hani kötü olan, olumsuz olan kalemler de var ama onlar çok çok ufak zararlar. Yani şirketin sermayesini, öz sermayesini riske atacak, etkileyecek bir kalem kesinlikle yok. Etkileyecek olan kalemler de çok olumlu, pozitif yönde etkilemiş. Mesela toplam öz kaynaklara baktığımızda bir senelikte evet hani yüzde on bir artış olsa da çeyreklikte yüzde seksen artmış ve tekrar dediğim gibi bir senenin içinde hiçbir zaman bu kadar artmamış. Yani bu şirketin e, bu çeyrek bilançosunu çok güzel patlattığını biz e, görüyoruz. Yani bazı kalemlerle bunu destekliyor. Her kalem aynı oranda çok yüksek artamaz. Ama üç dört tane altın nokta vardır. Onlar böyle çok yüksek artarak bizi mutlu edebilir. E, onu da bahsettiğim gibi öz kaynaklarda gerçekten hakkıyla yaptığını düşünüyorum. Toplam kaynakları e, bir senede hemen hemen aynı kalmış. yüzde yedi, yüzde sekiz artmış. Çeyreklikte yine çok güzel bir patlama, yüzde yirmi iki yani toplam e, buradaki kaynağı. Yabancı para pozisyonu, o da işte hani döviz kurundan korunmak için e, bulundurduğu para pozisyonu. Onda evet, bu önemli bir şey değil ama çok etkileyecek bir miktarlar değil. Bir de size gördüğüm bir şey göstermek istiyordum. Yani şu yeri çok beğendim ben. Hemen açılırsa göstereceğim. Nereye attı bizi arkadaşlar? Kusura bakmayın. Nakit akım tablosunda. Ha, burasıydı arkadaşlar. Maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışları. Yani e, yatırım diye düşünebiliriz. E, üç buçuk milyar bir yatırım yapmış arkadaşlar. Evet, geçen seneyle aynı da olsa çeyreklikte. E şimdi baktığımızda bir şirketten bir para çıkışı. O yüzden burada eksi yazıyor. Ama bu eksi yazması sizi aldırış etmesin. Yatırım yapması kesinlikle bir şirketin gerekiyor. Ve şirketin sermayesine baktığımızda altı yüz elli milyon e, Türk lirası bir sermayesi var. Ve üç buçuk milyar Türk lirası bir yatırım yapıyor.
Çok çok büyük bir yatırım. Yani şirketin beş katından daha büyük bir yatırım yapıyor. Bu bizim için güzel bir şey. Evet, baktığımızda para çıkışı ama bunlar kesinlikle gerekli şeyler arkadaşlar. O yüzden benim kesinlikle bu kalemi çok hoşuma gitti. Tabii ki de şurada çok önemli, yatırımı neye yaptı ya da yatırımın ona geri dönüşü nasıl olacağı. Yani gerekli bir şey mi yatırım yaptı, gereksiz bir şey mi? Bu da tabii ki de çok önemli ama ben gerekli bir şeye yatırım yaptığına inandığım için bugün bu şirketi, e, sizlerle paylaşıyorum. İnşallah, e, düşündüğümüz gibi olur. Bir de faaliyet verilerini göstermek istedim sizlere. E, bakın bu şirketin kendi yaptığı faaliyetteki işte grafiği. Mesela burada toplam yolcu sayısı demiş. Mesela şirket bir sefer gösteriyor. O seferdeki yolcu sayısını alt ve üst grafiklerle korele etmiş birbirine. Şöyle açılırsa grafik halinde açmak istedim ama sıkıntı yok. Sütunlarda inceleyin. Bakın arkadaşlar, yani hemen hemen en yüksekte diyebiliriz. Ee, çok önemli değil ama şu anda en yükseklerinde, yani tarihin en yükseklerinde dolaşıyor. Aynı şekilde yolcu sayısı nasılsa sefer sayısı da tarihin en yükseklerinde. Ve, e, bunu işte hani aydan aya takip edebilirsiniz. Nasıl arttırıyor mu arttırmıyor mu diye. Şirketinizin bu şekilde faaliyetlerini de takip etmek önemlidir. Şimdi grafiğine gelelim arkadaşlar. E, temel analizimizi yaptık. Grafiğinde sizlere göstermek istediğim bir nokta var. Aylık barlarda bakıyorum. Ve burada artık hemen hemen hani düşene yaklaştığını görüyorum şirketin. Ve en sevdiğim mumlardan birisi arkadaşlar. Hani artık, e, ben dönüyorum. Yukarı yönlü bir hareket başlatacağım diyor. Fırça nerede? Bakın şurası arkadaşlar. Artık ben yukarı dönüyorum diyor ve baktığımızda da yatayda gerçekten kritik bir noktanın üzerinde. Şimdi bizim takip etmemiz gereken yer neresi peki? Yüzde olarak yüzde üç falan kalmış. En tepeye alayım arkadaşlar ben bir. Gerçi en tepeye alırsak bayağı şuradan alayım, şu tepeden alayım. Çünkü bakın şu noktaya da tekabül ettiği için önemli bir yer burası. En aşağıya doğru bir Fibonacci'yi indirelim. Biz mesela az önce bir düşen çizmiştik değil mi? Düşeni şu şekilde çizdik. Bu düşenin kırılması gerekiyor bizim için. Ama yatayda da mesela sıfır elli üç önemli bir seviye. Yani direkt kırıp buraya da gidebilir arkadaşlar. O yüzden ana hedef olarak burayı vermek istiyorum. yüzde yirmi üç. Bu dolar bazında hani ana hedefimize bakalım dedim. Esas grafiğimiz tabii T L bazında bakacağız. Günlük kapanış harika, güzel, hacimli bir kapanış yapmış. Günlükte arkadaşlar yani hatta ilk haftalı alayım. Grafiğin ana şeyinin temasını göstereceğim. Bakın dostlar, buradan aşağıdan bir çizgi aldığımızda yukarı çektiğimizde Şuradan ilk bir çekeyim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet bakın mesela burada çok istikrarlı. Burada tam e, birazcık hani teyit geçtiği için öyle çizmek istemedim. Bir de yataydan atalım. Bakın bir, iki, üç gayet önemli bir dirençler. Tabi burada bir ihlal yemiş ama bu önemli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neden? Ee, aslında teknik analiz biz yapıyoruz ama illa kitabına göre yapmamıza gerek yok. Çünkü neden? Bakın şu bir haftalık mum ve <clears throat> üstünde duramayıp çok sert bir şekilde geri altına inmiş. Zaten eğer burası önemli kabul bir nokta olsaydı burayı destek olarak kullanırdı, oyalanırdı ve sonra sert kırardı. Bakın burayı mesela nasıl çarptığında çok yüksek miktarlarda geri çekiliyorsa bu nokta bizim için önemli bir nokta diyebiliyoruz ve bunun üstünde durursa mesela şurada hepimizin gördüğü basit bir şey var değil mi? Yükselen üçgen. Bu neydi? Klonluyoruz arkadaşlar, yukarı koyuyoruz. Yani kanalın içi kadar yükseleceğini öngörüyoruz biz bu formasyonda. Oradaki hedefimiz de yüzde otuz beş, çok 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 güzel bir hedef. Şimdi günlük periyota düşürebiliriz. Dostlar günlük periyotta baktığımızda tabii ki de eski zirveler bizim için önemli oluyor. Şuradan ben yine de bu Fibonacci seviyemden vazgeçemeyeceğim sanırım. Bunu çizmek istiyorum. Evet bakın. İşte bize çok önemli bir direnci şu an çıkardı. Hatta ortalıkta e, hiç var olmayan bir direnci çıkardı arkadaşlar. Tam nizami olması adına şu şekilde tam getirmek istiyorum. Evet. on beş yirmi beş. Yani baktığımızda grafiğe on beş yirmi beş diye bir direnç biz çizemeyiz değil mi? Ama biz niye uğraşalım? Fibonacci bizim için uğraşıyor. Bakın yüzde sekiz ilk hedefimiz. Ve ne hikmetse bakın ana hedefimize tam bir noktasına denk geliyor. Yani gayet güzel teknik analiz yaptığımızda buradan görebilirsiniz. yüzde sekiz ilk hedef, sonra yüzde yirmi ilk hedef. Hatırlarsanız dolar bazlı da <coughs> ana hedefimiz yüzde yirmi üçtü. Yani yüzde üç düşün, yüzde yirmi diyelim düz. Ee, o da sıfır yedi yüz seksen altı yine önemli bir Fibonacci seviyesi. sıfır altı yüz on sekiz çok önemli bir Fibonacci seviyesi ve bir zaten nedir? Ana hedefidir. Biz de ana hedefini zaten formasyon hedefini yüzde otuz beş. Yani genelde bu tarz grafiklerde bir formasyon varsa hedefi genelde bir noktası çıkıyor Fibonacci'lerde. Bu da bir bilgi olarak sizlerde kalsın. Umarım bir faydası dokunur dostlar. sıfır altı yüz on sekiz noktası dediğim gibi çok önemli. on beş yirmi beş oradan bir satış yiyebilir. Yani bu haftalık hedefim hatta orası açıkçası. Bu hafta yüzde sekiz bir potansiyel öngörüyorum ben Global Yatırım Holding'de. Ama onun dışında devam edeceğini de düşünüyorum. Dediğim gibi on yedi liraya on altı doksan iki sıfır yedi yüz seksen altı Fibonacci'ye hitap eden noktaya yüzde yirmilik bir potansiyel ve ana formasyon hedefimiz olan ve Fibonacci'de de bir noktasına hitap eden on dokuz lirayı da yüzde otuz beşlik bir potansiyelle ben takibime alıyorum dostlar. Umarım, e, faydalı olur diyelim.
Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için sizlere minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Dostlar, emeğim için lütfen videoyu beğenip yorum atarsanız daha çok kitlelere ulaşmamıza destek olup imkan sağlayabilirsiniz. Şimdiden hepinize mutlu hafta sonları. Görüşmek dileğiyle, sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.